Hadi, hadi sen de yat.
Aa, ya e,
Ne istedin canım?
telefon nerede? Menekşe'ye iyi geceler diyeceğim.
Halil geç oldu. Bu saatte aranır mı? Uyumuştur kız.
Doğru ya. Geç oldu değil mi?
Evet.
Sen ver. Ver ver. Bekler o şimdi.
Halil, dilin dolanıyor. Bu şekilde aranır mı? Ayıp.
Bunu içmeyecektik. Ben kötü oldum, anladın mı? Gözlerim kapanıyor. Çok uykum var.
Bak git yat uyu sen. Ben kapıyı çeker giderim.
Aa, aa, ya, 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 aa, aa, eh, aa, aa.
Yardım ister misin?
Yusuf.
Anne yatmadın mı sen?
Yattım da uyku tutmadı be oğlum. Sizi merak ettim. E Kadir de gelmedi daha.
Gelir gelir. Nasıl geçti geceniz?
E işte. Yusuf.
Hı.
Nereye gidiyor bu Kadir? Ha? O kadınlarla bir işi yok inşallah. Hani o hastaneye gelenler. Oynak moynak tuhaf şeyler. Oğlum Allah korusun tutulup kalmasın. Hayır gelmez böylelerinden. İnsanın başına bela olurlar.
Hı. İyi geceler.
İyi geceler.